Güzel annem. Buenos Aires arkamızda kaldı. Acınacak yaşam tarzı, ilham vermeyen öğütler ve sınavlar bitti. Latin Amerika bizi bekliyor. Artık tek güvencemiz Yüce Rıza. Keşke bizi görebilsen. Haydutlara benziyoruz. Gittiğimiz her yerde dikkat çekiyoruz. Bas gaza. Onu yörüngeye oturt.
Benim yüzümü kara çıkarma.
Hadi. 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 Ne oldu Mihal?
Lanet olsun.
Medeniyeti arkamızda bıraktığımız için ve toprağa daha yakın olduğumuz için minnettarım.
Neler oluyor?
Çantalarımızı kaybediyoruz. Hey hey hey. Dur, yapma yapma.
Hey hey dur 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 dur.
Hayır hayır.
Hey dikkat dikkat. Lanet olsun, lanet olsun. Fişek fişek, iyi misin? İyi misin?
Evet ya sen?
Çantalar.
Lanet olsun. Hey. Hey ufaklık. Merhaba. İyi misin? İyi misin?
O da ne öyle?
Sence neye benziyor?
Hayatımda seni kadar kötü sürücü görmedim. Lanet olsun. O köpeğin motosikletimde ne işi var?
O Çiçina'nın. Adı geri gel. Hadi. Motoru çıkaralım.